Ay bu adam birkaç sene kalmaz horlarda. Ayaz.
Ben faturayı yatırdım.
Ne?
Bahadır diye bir fil vardı.
Bahadır. Fil. Ayaz.
Ne? Doğdu mu?
He doğdu. Al.
Bu ne ya?
Çocuğumuz ne oldu? Beğenemedin mi? Çocuk doğunca da mı böyle yapacaksın?
Ya ama aşkım ne doğacağını bilmiyoruz ki. Erkek de doğabilir, kız da doğabilir, yastık da doğabilir. Bir baktırsak ya Öykü. Ya her şeyimiz böyle son dakika, her şeyimiz sürpriz. Çubuk olur bakmayız, çocuk zarf verir bakmayız. Biraz da bakalım artık ya.
İyi. Bak benim şahane bir fikrim var. Sen kalk bana bir su getir, ense tıraşına bakalım senin. Hadi. Baktım. Uzamış. Kestir onları. Ya e, ama canım, aşkım, sevgilim. Sonuçta ben hamile bir kadınım ve çok susadım. Ne yapayım? Hem mecbursun sen beni alttan almaya. Çocuğu yaparken iyiydi ama.
Ya bir tek zaten.
Ne?
Ha? Ya, tamam tamam bebeğim, ben getiriyorum suyu. Getiriyorum aşkım.
Oda sıcaklığında olsun. Ne soğuk ne sıcak. Ilık. Gelince ölçeceğim bak. Anneciğim, canım. Ne zaman geleceksin sen? Hı? Söyle bakalım. Kız mısın, erkek misin? Söz babaya söylemeyeceğim. Aa, ne vuruyorsun ya? Aa! Allah'ım. Allah'ım. O, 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 o gün bugün mü? O an bu an mı? Aa! Ah! Ah!
Ayaz, ay, Ayaz suyum geldi.
Evet al canım, afiyet olsun.
Ayaz suyum.
Evet biliyorum ama her yaptığımızı söylemek zorunda değiliz ki.
Aa, aa, anlamıyor musun ya? Ah.
Allah Allah. Aşkım gayet ılık bu.
Ah, ya doğuruyorum be adam. Ah! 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 Ayaz çabuk ol.
Ee, aşkım kırmızı.
Ne kırmızısı be, yürü. Ben olmuşum kırmızı adama bak.
Kardeşim çekilsene, çocuk geliyor çocuk. Çekil önümden. Aşkım, aşkım dayan aşkım. Ee, yaşayacaksın.
Yaşayacaksın ne ya?
Ne bileyim aklım filmde kalmış.
Allah'ım, Allah'ım bu erkeklerin kriz anlarına saçmalamasın cevabını versin biri bana.
Aa!
Sana ne oluyor ya?
Ee, ne bileyim bir panik oldum. Ee, aşkım hızlı nefes al bak böyle. Aferin sana. İşte bu.
Ayaz, Ayaz bu araba niye yavaşlıyor?
Bilmiyorum Öykü niye yavaşlıyor?
Ayaz duruyoruz.
Öykü duruyoruz.
Ayaz! Ayaz durduk. Aa!
Hop! Hey! Dur sana be!
Ayaz, Ayaz çok bir şey yap ya. Sokağa mı doğrayayım?
Sokağa mı doğursun?
Of Ayaz of!
Tamam aşkım hiç merak etme. Şimdi gelip bizi kurtaracaklar tamam mı? Merak etme sen.
Ayaz çok kötüyüm.
Ne demiştik?
Oh! Ya o mu yaramıyor artık işe. Çabuk araba bul.
Of kimse geçmiyor ki. Ne yapacağız? Bizimkilerin gelmesi yirmi beş dakika sürer. Allah mucize olsun. Ne olur bir mucize olsun. Hop! Dur! Dur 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 dur! Dur! Dur dur. Gel, gel, gel.
Aa!
Abi gö- gözünü seveyim ne olur çabuk ol ne olur.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kimse almıyordu bizi. Aa!
Ee, ben sizi tanıdım da aldım.
Tanıdın mı?
Tanıdım tabii ya. Kim tanımaz ki sizi?
Kim tanır ki bizi?
Ee, herkes.
Herkes mi?
Aa!
Hiç merak etmeyin Ayaz abi, Öykü ablam. Az sonra oradayız.
A- adımızı...
Aa!
Yardım edin! Yardım edin çabuk doğuruyor, yardım edin!
Aa siz.
Biz?
Hemen hemen geliyoruz. Sedye doğumhaneye hazırlayın.
Gel ablam otur gel. Gel Öykü ablam otur.
Ay, Ayaz annemleri aradın mı?
Aradım aşkım, herkesi aradım.
Herkes burada zaten Öykü ablam.
Ama nasıl ben...
Gel. Gel. Gel aşkım.
Ayaz, Ayaz beni bırakma Ayaz.
Bırakmam aşkım, yanındayım.
Hepimiz yanındayız oğlum.
Açılın, doğumhaneye açılın.
Hadi aşkım. Hadi Öykü. Hadi sevgilim.
Çok zor.
Biliyorum aşkım. Hadi dayan.
Az kaldı, dayanın.
Sen dünyanın en güzel annesi olacaksın.
Ya en güzelini boş ver. Bir an önce anne olayım yeter. Nerede kaldı bu?
Hadi Öykü, hadi az kaldı.
Ayaz.
Öykü.
Ayaz.
Öykü.
Ayaz!
Öykü. No, doktor, doktor ne oluyor?
Bir ikiziniz oluyor.
Ne? Ne?
otuz kere kontrole geldiniz ama bir kere bırakmadınız ki söyleyeyim. Nasıl bir sürpriz anlayışınız var? Sizin gibisini ilk kez görüyorum. Tamam Öykü, tamam. Bu son.
Ayaz.
Öykü. Daha başka yok değil mi?
Ayaz. İkizimiz oldu.
İkizimiz oldu.
Tebrikler. Biri erkek, biri kız. Çift yumurta ikizi. Sonunda söyleyebildim. Oh be.
Biri erkek, biri kız. İnanamıyorum.
İsim düşünmüş müydünüz?
Biz hiç...
Hiç düşünmedik.
Özge.
Serkan.
İki tane. İkiz. İkiz oldu.
Ya pardon ben duygulandım da bir an.
Ben de biraz şey oldum ya. Üçüncü gelecek diye ödüm koptu.
Ayaz.
Ya tamam. Beşinci gelse de ben kabuldüm sevgilim.
Beş tane ne ya? Kedi miyim ben?
Aşkım, bunları sonra mı konuşsak?
Ya pardon ben unuttum sizi. Daha alışamadım da böyle herkesin bizi tanımasına.
Hastanede ne şaşırmıştık değil mi?
Ben kamera şakası sanmıştım. <laughs>
Peki bitti mi?
Yok ya daha dur.
Serkan, Özge, hadi çocuklar bugün uyku vakti geldi. Niye yaramazlık yapıyorsunuz? Siz niye her uyku vaktinde böyle zombi gibi ayaktasınız? Hı?
Anne zombi ne demek?
Ee, zombi...
Ee, şimdi çocuklar, siz bazı sabahlar annenizi böyle uykusuz görüyorsunuz ya.
Ayaz.
Ne var hayatım? Sen de bazı sabahlar uykusuz kalınca zombiye benziyorsun.
Ayaz gebertirim seni.
Şaka yapıyorum aşkım. Sen her halinle dünyanın en güzel
Ay hadi oradan. Yap yap sonra çevir. Yok artık.
yemedi.
Baba sen de bu gece burada kal lütfen.
Olmaz kızım, sen çünkü geceleri horluyorsun.
Ya horlamıyorum.
Horluyor baba, ben duydum.
Babasına çekmiştir o zaman. Baba kız horlar durursunuz işte, ne güzel.
Baba biliyor musun sen benim kahramanımsın.
Öyle miyim? Öyle miyim? Öyle miyim? Öyle miyim? Gördünüz mü Öykü Hanım?
Vallahi kusura bakma. Ayaz benim kahramanım.
Ya anne.
Anne sen de benim en güzel öykümsün.
Hoppala.
Vallahi bence çok adil oldu.
İyi madem. İtirazım yok.
Hadi bakalım bu gece bu kadar eğlence yeter. Uyku vakti.
Anne ninni, ninni ne olur ninni.
Ha, bir kere söyledin ya dillerine dolandı, olan da bana oldu.
Ama çok güzel.
Vallahi bence de. En büyük hitim.
İyi, hadi söyle madem.
Tamam, söyleyeceğim ama sonra uyuyacağız, söz mü?
Söz.
Peki, geliyor. Gerçi biraz kısaltılmış versiyonuyla ama karşınızda. Yapıştın sen kene gibi, git desem de gitmezsin ki. Uyuz Ayaz, senin adın.
Kaslarım var balon gibi.
Ama taksi kapısında ellerimiz değdi orada. Kalbim küt küt atarken dedim bir şey var bu adamda. Yanında hep birileri, Kübra Alev gibileri. Uyuz Ayaz senin adın, huyların hep öküz gibi.
Ama taksi kapısında ellerimiz değdi orada. Kalbim küt küt atarken dedim bir şey var bu adamda. Yıldızların altında tek bir dileğim vardı aslında. Kalbim pır pır atarken seni diledim ben o anda. Başımın belasısın. Ah başımın tatlı belasısın. İtiraf ediyorum. Uyuz Ayaz. Kahramanımsın. Sen benim eksik yanımsın. Ve sen iyi ki varsın. İtiraf ediyorum. Uyuz Ayaz. Sen benim kahramanımsın.
Ah, işte huzur bu. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi halinde mükemmel. Her şey seninle güzel.
Şu an zaman dursa hiç karşı çıkmam.
Deneyelim mi?
Nasıl olacakmış o?
E, bir kez yapmıştık birlikte.
Nerede ya? Ben hiç hatırlamıyorum.
İşte o yüzden benim adım Ayaz.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Bitiyor mu yani kiraz mevsimi?
Bitiyor galiba kızım.
Ay çok güzeller.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel.
Ya bitmesin.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Bitmez ya.
Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Ne oğlum? Duygusal adamız biz.
Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel.
Bin yıl yaşasam yine sana doyamam.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam.
İşte bu da benim sana sürprizim.
Çok güzel sürpriz olmuş.
Başlasın hikayemiz, içinde sadece ikimiz. Yolumuzda engeller var, yine de sonsuza dek birlikteyiz. Olmasan yanımda, olmasa senden bir parça, nasıl yaşar ki bu kalp tek başına? Olmasan yanımda, olmasa senden bir parça, nasıl yaşar ki bu kalp tek başına? Olmasan yanımda, olmasa senden bir parça, nasıl yaşar ki bu kalp tek başına? Olmasan yanımda, olmasa senden bir parça, nasıl yaşar ki bu kalp tek başına?
Anne, baba.
Şimdi siz hiçbir şey değil ama şunu merak ediyorsunuz. Hasta olduk mu, olmadık mı?
Ben olmadım. Çocuklar da olmadı.
Ben oldum. Ama bir tek ben oldum. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Peki şimdi ne olacak?
Bitti mi yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.